Amca nerelisin?
Ben Bitlis'im.
İsmim Rahim Tamtaş. Marmara Üniversitesi İktisat öğrencisiyim. 19 yaşındayım.
Ya Sultanbeyli'de yaşayan bir genç olarak burada nelerin olmasını istersin? Burada yaşamaktan memnun musun? He.
Şöyle söyleyeyim, öncelikle Sultanbeyli'nin ulaşım konusunda daha çok gelişmesini istiyorum. Yani metro olsun, ne bileyim otobüs hatlarının daha sık yani geçmesi olsun, bu tarz şeyler önemli şeyler sonuçta. Tiyatroların kütüphane sayısının az olması olabilir. Yani sonuçta bir tiyatro için kalkıp ben buradan Kadıköy'e ya da Kartal'a gidiyorsam bu bence Sultanbeyli'nin eksikliğidir. Sultanbeyli insanlar gezme olarak Atlas Park'a gidiyorlar. Yani tek bir AVM'den ibaret Sultanbeyli. Yani gezme olarak arkadaşlarımızla genelde Kadıköy'e gideriz. Kartal'a gideriz. Yani Sultanbeyli dışına çıkıyoruz, öyle söyleyeyim. Çok rahatça gezilmiyor açıkçası. Çünkü yani ormanın çevresinde ya alkol içenler olur ya da tiner çekenler olur Sultanbeyli'de. Yani çok rahat, özgürce gidip gelebileceğim bir yer olarak bakamıyoruz biz ormanlarımıza.
Bakamıyorum.
Yani çünkü neyin karşına ne çıkacağı belli olmuyor burada.
Bir güzelliği ormanlar var, ondan da yararlanamıyoruz. Değil mi?
Yani çok potansiyel bakımından güzel ama yararlanma bakımından da kötü oluyor, evet.
Sultanbeyli olarak çok değerli ormanlarımız var aslında. Yani çok güzel ormanlarımız var ama işte içinde yapabileceğimiz aktiviteler sınırlı. Yani çünkü çok rahat dolaşamıyorsun içinde. Çok rahat giremiyorsun içeri. Yani neyle karşılaşabileceğini, hangi tehlikeyle karşılaşabileceğini bilemiyorsun içeride. Dil kursuna gidiyoruz mesela Kadıköy'de. Burayla arasında çok büyük fark var. Mesela ben kendi oturduğum yerin de öyle bir şey olmasını isterdim yani. Öyle bir Kadıköy olmasını isterdim yani Sultanbeyli'nin de.
Hani Sultanbeyli gezilecek, görülecek pek bir yeri yok. Ormanları var. Ormanları da yani yeteri kadar kullanılmıyor. Sebebini sorarsan yani genelde alkol için gidenler oluyor ve hani tedirgin oluyoruz açıkçası oraya giderken. Onun dışında yani gayet büyük ve hani buranın havasını değiştiren ormanlarımız olmasına rağmen ne bir koşu yolu, ne bir yürüyüş yolu, ne bir spor aleti, hiçbiri yok abi. Hani biz bisiklet sürmeye falan Kadıköy'e, Kartal'a gitmek zorunda kalıyoruz ve ben otobüse bisiklet alınmadığını da şahit oldum. Hani zor durumda kalıyor buranın gençleri, öyle söyleyeyim abi.
Yani ismim Özgür İnan, soy ismim Oluklu. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. İngilizce İşletme bölümündeyim. Bölüm bitince kendi bölümüm olarak ilk baştan yüksek lisansımı falan tamamlamak istiyorum tabii ki. Yani ileride daha büyük bir şey olmak için. Yani ilk hedeflerimden biri bölüm bittikten sonra yurt dışında yapabileceğim bir iş var mı? Hani ülkeme gelir sağlayabilecek veya ülkem adına büyük bir şeyler yapabilecek bir şey var mı yurt dışında? İlk önce bunu düşünüyorum.
Ben üniversite bitmeden de yurt dışına gitme imkanım olsa, yani bu imkanı yaratmak için kendim de çalışmalar yapıyorum. Mesela para birikimi yapıyorum. Bu yaz yurt dışına çıkmayı düşünüyorum. Ben buradaki yaşam şartlarının iyi olduğunu düşünmüyorum abi. Bu yüzden yurt dışına yani ilk iki arasında seçebilirim yani öyle.
Ya şöyle, ülkemiz tabii ki güzel, umut vaat eden şeyler oluyor. Ama yani kendim iktisat okuyorum. Ekonomi alanında yani kendimi geliştirmek için doktora yapmayı falan düşünüyorum yurt dışında. Tabii ki yurt dışına çıkmayı istiyorum. Ama yurt dışına çıkarım. Gelecek imkanlarımı falan kendim için, ailem için sağlarım. Tekrardan ülkeme döner miyim? Tabii ki dönerim. Çünkü insanın vatanı yani başka ülkelere benzemez yani. Kendi düşüncem bu şekilde.
Şimdi mesela abi sen şu an şuraya bir bilet koy.
Şuraya bir bilet koy.
Biz burada 3 arkadaşız mesela. Yani sen şuraya bilet koy, emin ol birbirimize kavga ederiz yani biz o bilet için. Hangimiz gidelim, hangimiz gidelim. Ya da sen de ki size bir vatandaşlık verecek bir ülke. Burada emin ol burada birbirini vuracak gençler var yani o vatandaşlık için.
Gitmek için.
Gitmek için yani o kadar. Şu an kapılar açılsa emin olun yani şu Z kuşağının belki yarısı gider. Yani ya en kötü düşüncesi mesela hani X partisi, Y partisi olan adam bile gider. İktidara yakın olan da muhalefete yakın olan da şu an gitmek istiyor. Yani gitmeyi düşünüyor.
Burs alıyor musun bir yerden? Öğrenci bursu.
Şöyle İBB bursu alıyorum. Ekrem İmamoğlu seçim vaadiyle zaten bunu sunmuştu. Kendisi de geldi. Bursu ilk etapta ki bursu yattı, hesabıma attı. Bu son günlerde zannedersem Danıştay ve Sayıştay mı ne bir rapor falan sunmuş böyle. Bir takım gerekçelere dayandırılarak böyle şeylerin belediyeler tarafından sağlanamayacağını falan söylemiş. Sonuçta öğrenciye yapılan bir destek var ortada. He, madem muhalefet bir partisin ya da rakip bir partisin, sen de aynı şekilde öğrencine burs ver ya da farklı öğrencilere burs ver. Sen de bir muhalefet olarak rekabetini oluştur.
Yani siyasetini bu denli yürüt. Yani kalkıp da burs kesmek, öğrencinin karşısında durmak benim tasvip ettiğim bir şey değil yani şahsen. KYK bursları geçen gün açıklandı. KYK bursu da çıktı bana. İki yerden burs alıyorum şu an İstanbul bursu ile birlikte.
Evet, burs alıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından burs alıyorum. Ekrem İmamoğlu'nun verdiği burstan. Aslında bunu diğer belediyelere de teşvik etmek gerekiyor. Gökhan abi hani şu an sadece ben burada alıyorum ama şimdi benim İzmir'deki arkadaşım, Kars'taki arkadaşım, Bursa'daki arkadaşım alamıyor bu burstan, yararlanamıyor. Ki ihtiyacı olan çok insan var Türkiye'de.
Bütün belediyeler yapsın bunu.
Her belediye kendi bütçesine göre, ayırabildiği bütçeye göre verebilir yani diyoruz.
Televizyon izliyor musun? Haber izliyor musun? Takip ediyor musun? Yani gündemi neyle takip ediyorsunuz?
Sosyal medya ya hayatımızın büyük bir çoğunluğu, yani Z kuşağının büyük bir çoğunluğu sosyal medyadan ilerliyor. Hatta %80, %90'ı televizyon izlemiyor. Bu kadar söyleyebilirim.
Yaşadığın yerde Sultanbeyli'de sosyal medyayı takip ediyor musun? Haberleri nereden takip ediyorsun?
Yerel haberleri takip ediyorum evet.
İlgileniyor musun yerel?
Sultanbeyli'de genelde Facebook'tan takip ediliyor haberler.
Evet.
Yani çok fazla bir, çünkü biraz yaşlı insanlar çok fazla, yani yaşlı kesim çok fazla Sultanbeyli'de. Bir de muhafazakar kesim biraz daha fazla.
Siyasetle ilgileniyor musunuz?
Yani ben siyasete girebilecek biri değilim. Yani siyaseti yalanlar üzerine kurulu olduğunu düşünüyorum. Herkesin kendi çıkarlarını düşündüğünü görüyorum abi.
Seni en çok ne rahatsız ediyor bu siyasi parti liderlerinde? İzlediğinde seni en çok ne rahatsız ediyor?
Şöyle, herkes kendini ve etrafındakileri düşünüyor. Halkı düşüneni görmedim henüz. Yani şöyle, ben arkadaş ortamımda hani çevremde büyüklerimle falan tartıştığım zamanlar oluyor ama hiç kavga boyutuna gelmiyor. Ben kendi fikirlerimi söylerim. Onlar da söyler. Hani böyle bir şey yarıştırma derdinde olmadan birbirlerimizi dinleriz yani.
Ya şu anki siyaset bir kaos ortamı var bence. Bir kargaşa ortamı var şu anki siyaset. Çok da bir siyasete benzemiyor bence bu. Yani biraz daha böyle taraflar, zıt kutupların tartışmasına benziyor yani. Çok da bir siyasetlik bir ortam yok.
Bunu kendi aranızda yaşıyor musunuz gençler? Yani bu kutuplaşmayı.
Tabii ki bunu yani özellikle Z kuşağı çok yoğun yaşıyor bunu.
Yani bu hükümetten başka bir parti de görmedin değil mi?
Yani görmedim mesela şu an
Ne hissettiriyor sana?
gözümüzü onlarla açtık daha doğrusu.
Ne düşündürüyor sana?
Yani ne düşündürüyor? Ya her kötü şey, her iyiliğini de her kötülüğünü de gördüğümü düşünüyorum. Hani bize yapılan şeyi de gördüm, yapılmayanı da gördüm. Hele ki şu son zamanlarda çok ciddi bir kötüleşme var artık iktidarda. İktidar çok büyük sorunlar yaşıyor şu an. Hem kendi içinde hem bize karşı yani. Ya yerel haberleri çok fazla takip edemiyoruz çünkü çok yandaş gazete haberleri var yani Sultanbeyli'de. Yani belediyeyle çalışan çok fazla şey var. Yani tek tük sizin gibi birkaç tane haber kanalı biraz bize şey yapıyor yani. Ufkumuzu açıyor Sultanbeyli için. Ya umarım alırlar. Genelde çok fazla muhalefet şeylerden almıyorlar ama Ya onların haberleri genelde ne bileyim hep düzenlenmiş yani. Hep birilerinin şeyindeki haberler oluyor genelde. Ya Z kuşağının diyeceği çok şey vardı aslında işte bu kadar biraz daha ulusal şeylerde de aslında söylense iyi olur.
Söylüyorsunuz ama sosyal medyada istediğinizi söylüyorsunuz. Yazıyorsun, çiziyorsun, giydiriyorsun.
Ya sosyal medyada söylüyoruz aynen öyle. Ama işte her an kapına bir polis gelebilir yani bir ekip bekleyebiliyorsun abi bunda da. Sorun bu.
Ha, istediğin yorumda yapamıyorsun.
E yani bir zahmet yapamıyorsun işte.
Adım Kerim Tamtaş. Balıkesir Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde okuyorum abi. Sultanbeyli'de yaşıyorum. Yaklaşık 15 senedir buradayım.
Burada ne yapıyorsunuz ya? Bu anlatsana. İnternette mi satıyorsunuz bunları? Bu yaptığın işten bahsetsene. Kimle yapıyorsun?
Şöyle anlatayım abi. İnternet üzerinden satış yapıyoruz. Bir butik hesabımız var, Instagram adresimiz var.
Söyle, belki buradan girerler. Hesabınız ne?
Tudia Official diye Instagram'dan takip edebilirler. Bayan ürünleri satıyoruz genelde. Erkeğe hitap eden bir şey yok henüz. Ama düşünüyoruz. Bunun üzerinde de düşünüyoruz. Ben ablamla birlikte bu işi yapıyorum. Ona hem yardımcı oluyorum hem de aynı zamanda bu odada çalışma odam, aynı zamanda çizimlerimi falan burada yapıyorum. Şöyle söyleyeyim abi, isim kalitesi yok Sultanbeyli'nin. Şöyle anlatayım sana bir örnekle. Ben şehir dışından arkadaşlarım nerede oturuyorsun diyor. İstanbul dediğimde neresinde diyor. Ben Sultanbeyli değil de Kartal diyorum.
Niye?
Çünkü Sultanbeyli'nin böyle şehir dışına dahi böyle absürt bir isim hakkı elde etmiş kendi çapında. Yani mesela Konuşanlar TV üzerinden örnek vereyim. Orada da bir tanesi Sultanbeyli'de yaşıyorum diyor. Üçüncü dersimiz Bali diyor çocuğa. Hani hep böyle bir tinerci havasında burası. Gelişmemiş. Yani insan zihniyeti biraz şey kalıyor. Diğer yerlere göre daha yani biraz geride kalıyor öyle söyleyeyim. Onun dışında gelişmekte olan bir ilçe. Hani nüfus olarak falan gayet iyi seviyelerde ama hani belediye olsun ne bileyim çalışma alanları falan gençlere hitap etmiyor yani.
Boş vakitte ne yapıyorsun böyle? Mesela Sultanbeyli'de çıktığın zaman nerelere geziyorsun? Ne yapıyorsun? Nerede sosyalleşiyorsunuz?
Kafe hayatı dışında pek bir hayat yok burada abi. Tamam güzel kafeleri var son zamanda açılanlar falan ama onun dışında ne bileyim sahilde oturup vakit geçirmektense bir kafede oturmam yani ben. Dışarıda yazın mesela güzel mangal alanları oluyor. Oralara gidiyoruz. Onun dışında
Aslında burası da güzel. Şu ormanlar bir faaliyete geçse,
işte faaliyete geçirilmesi gerekiyor ama henüz
bir bisiklet yolları, spor alanları, mesire alanları daha çok aktif olsa güzeldi yani. Sultanbeyli çok güzel bir yer.
yapılan bir şey görmediğim için abi genelde dışarıya gitmeyi tercih ediyoruz. Z kuşağını kimse susturamaz.